Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi doğrayarak başlayalım. Kişi başı 300 gramdan aşağı patates hesaplamayın. Bunu ister tavada ister fırında kızartabilirsiniz. Çok fazla ufak doğramayalım. Şöyle gösterelim bir tanesini. Kişi başı ya 300 gram ya orta boy bir tane patates. Patatesleri şöyle önce birbirinden bir ayıralım. Az bir tuz atıyoruz önce. 2-3 yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ atıyoruz. Patateslerin her tarafına tuzu, sıvı yağı değdiriyoruz. Patateslerin içi tabi kar gibi değil. Çimlenmedikten sonra, yeşillenmedikten sonra bir sıkıntı yaşamayız. Ne yapacağız? Hepsini pişirip yiyeceğiz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Fırınımızı 45 dakikaya ayarladık. Süresinde bir sapma olursa piştikten sonra söyleyeceğim. 45 dakika 200 derece. Yemeğimiz az kıymalı, bol soğanlı olacak. Tabandan lezzet vermesi için iki diş de sarımsak doğruyor. Asıl lezzet sarımsağını en son katacağız. Lezzet vermesi için içine bir tane yeşil biber doğruyor. Domates yerine de şöyle içine lezzet versin az bir biber kapya doğrayayım. Elinizde varsa katın, yoksa katmayın. Malzememiz hazır. Bir kıymamız var. Ocağın başına geçiyoruz. Fırının kapağını bir açalım. Tam 40 dakika oldu. 200 derecede patateslerimiz pişti. Tam dediğimiz ayarda. Sıra geldi sosunu yapmaya. Hemen tavamıza bir yarım fincan civarında sıvı yağ boşaltıyoruz. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz. Yağ ısındı, hemen soğanını katıyoruz. Soğanın içinde iki diş sarımsak var. Tabandan lezzet vermesi için daha sonra da kullanacağız. Yüksek ateşte soğanlarımızı kavurma işlemine başladık. Bu yemekte kıymayı daha sonra katıyorum. Kıymanın yumuşak olması için. Eğer çorba yapıyor olsaydım, kıymanın biraz böyle kıtır olmasını isteseydim önce kıymayı katardım. Soğanlarımız oldu. Şöyle gösterelim. Hafiften hafiften yanmaya başladı. Kıymasını ilave ediyoruz.
Kıymasını iyice dağıtacağız. Tabi bunu dağıtmanın da püf noktası var. Çok uğraşmak istemiyorsak içine yarım çay bardağı bir su ilave edeceğiz. Su onu şimdi ne yapar? Hepsini dağıtır. Köfte gibi durmaz içinde. Suyu gördüğü gibi dağıldı, gördüğünüz gibi. Kıymamız dağıldı, rengini atmaya başladı. Kıymayı çok fazla kavurmayacağız. Kurutmayacağız. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atacağız. Domates salçasıyla beraber biberleri de atacağız. Hepsini bir karıştıracağız. Salçayı iyi kavuracağız. İyi kavuracağız ki midemizde yanma ekşime yapmasın. Salçamız iyice kavruldu. Ne kadar kavrulursa kavrulsun biberler rengini kaybetmez. Canlılığını korur. Sebebi de salça onu korur. Üzerine yapışır. Şimdi baharatlarını katıyoruz. Acı seviyorsanız pul biber. Bir çay kaşığı karabiber, pul biber 2 çay kaşığı attım sevdiğim için. Tuz yeteri kadar. İlk aşamada çok az bir soğuk su katıyorum. Genelde diyorlar usta işte pişmiş aşa soğuk su katılır mı diye. Zaten pişmiş olduğu için bir sorun yaşamazsınız. Yemek hem daha lezzetli olur hem de salçanın rengi daha güzel çıkar. Ondan sonraki suyu kaynayan su verebilirsiniz. Toplamda 4 su bardağı su verdim. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Suyu bunda biraz fazla tuttum. Patatesler suyu içine çekeceğinden dolayı. Kaynadığı gibi diğer işleme geçeceğiz. Sosumuz kaynadı. Kaynadıktan sonra 4 dakika yeterli. Orta ateşte altını kapatıyoruz. Yemeğiyle buluşturuyoruz. Patateslerin dibini oynatmıyorum parçalanmasın diye. Suyu görünce zaten hepsi kendiliğinden ne yapar? Dibinden oynar. Üzerlerine birer tane biber koyacağız. Yani birer parça.
Lezzet sarımsağını da şimdi atıyorum. Fırının içinde 200 derecede bu sarımsaklar yanacak. Efsane bir koku verecek. Mevsimi değil ama yemekte olması gerekiyor. Birer tane domates dilip aralarına atıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Ortalama 20 dakika. 20 dakikada olmazsa yüzünün kızarmasını bekleyeceğiz. Fırının kapağını bir açalım. 200 derecede ortalama 25 dakika durdu. Şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz oldu. Yemeği yaparken baştan da söylemiştim. Patatesleri dağıtmayın diye. Dibinden kavlatmaya uğraşmayın. Suyu gördüğü zaman, sosu gördüğü zaman patatesler kendini bırakır, tepsinin dibinden kalkar. Şöyle tabağımız dolu görünsün. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yemekleri basit indirmeye çalışıyorum. İnşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. YouTube Ahmet Şef'te Instagram'da sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Afiyet olsun.